Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber balkondaki çiçekleri sulayacağım. Sizin de izlemenizi istedim. Hadi başlayalım. İlk önce fısfısımla ilk çiçeğimi suluyorum. Az sıkayım ki şey olmasın. Evet, ikincisine geçtim. İşte bunu da yapıyorum koskocamız. Şimdi evet, sıra buna geldi. Bunlar soğan zaten görüyorsunuz değil mi? Azıcık daha şurası. Bunlar çünkü büyük olduğu için. Bunlar da soğancıklarımız. Üstteki soğanlarımıza bakalım. Bakın bunlar da çok büyümüş. Ay düştü arkadaşlar. Ben de bir an korktum ya. Evet, hadi sulamaya devam. Evet. Şimdi ben diğerine geçtim. Buradan su akıyor. Buraya düşüyor. Evet arkadaşlar, şimdi en sevdiğime geçeceğim. Böyle çiçeklerimin yapraklarını suluyorum. Bakın şurada da yaprakçığımız var. Şöyle yapraklarımızı sulayalım. Yaprakları sulayın arkadaşlar. Muhtemelen gerçekten sulayın. Çünkü sulayınca yapraklar iyice açıyor. Ben öyle size bir tane tavsiye vereyim dedim. İstiyorsanız yapmayın. Tabi anneannenizden, dedenizden de gizli yapmayın bu işleri. Şimdi arkadaşlar içine suluyorum. Oy. Evet, içine sulayalım. Sulayalım şununkinin içinde. Bir dakika. Koyu şey yüzünden görmüyorsunuz da yine. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadar. Bugün size balkondaki çiçeklerimi gösterdim. Yani bakın arkadaşlar şu çiçeğin güzelliğine ya. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Ve hoşçakalın arkadaşlar.